Böyle. Böyle. Buralar boş. Buralar. Buralar boş. Buradan aldım. Buradan böyle böyle. Buradan buraya.
Abi elini göstersene bana.
Bu balkondan geçiyorsun. Bu balkondan. Buradan ısınma aldım. Yok. Bu sırada evde öğlen saatleri gibiydi. Yemekteydim. Ondan sonra yemeğimi yedim. Evde biraz dedim dinlenem, çalışmıştım. Ondan sonra telefon geldi. Kardeşim var benim, belediyede çalışıyor. Abi dedi, köyden çok büyük sel geliyormuş. Bizim buraya köy 10 kilometre. Köyden doğru dedi büyük bir sel geliyormuş. Köyde amcamı sel almış. Amcamı sel almış deyince benim panik aldı zaten. Hani sel geliyor dese normal kale almam. 55 yaşındayım ben, böyle sel görmedim çünkü. Ondan sonra amcamı sel aldı deyince beni panik aldı. Evden çıktım, bir tane kamyonum var. Kamyona bindim, arabaya çalıştım. Kızım aklıma geldi. Markette çalışıyordu. Ondan sonra kızımı aradım. Kızım dedim, arabayı dedim güvenilir bir yere al. Büyük bir sel geliyormuş. Amcamı almış dedim. Kızım o zaman sen çıkın oradan dedim. Marketi terk edin dedim. Tamam baba dedi. Ben o Bozkurt'un girişi köprübaşı var ya, oraya çıktım. Kız arkama benim taksiyle şapıladı. Taksi var bende. Renault Kadjar. Kız oraya geldi. Kızla biz bir müddet gittik. Bir kilometre falan. Yok 100, 100, 200 metre falan gittik. Yukarıki mahalleye doğru. Bahçe Mahallesi diye bir yer var. Ben kamyonu park ettim. Kıza dedim arabaya çek kızım buraya. Baba dedi Gizem kaldı dedi. Gizem gelmedi benimle dedi. Ara bakalım dedim. Bir arada Gizem'e ulaşamıyoruz. Ondan sonra yukarı çıktım Bahçe Mahallesi'ne, kamyonu park ettim. Kızımı arıyorum. Buradaki kızımı arıyorum. Burada yaşayan kızımı arıyorum. Sibel neredesin, neredesin? Telefon ulaşılmıyor. Bir ara telefonu çekti. Her kilitlendi her yer. Telefonu çekti. Kızım neredesin? Baba dedi su bastı, gidiyoruz dedi. Ondan sonra oradan arabayı bıraktım. Kızıma dedim ki sen dedim git çarşıya, güvenilir bir yerde dur öbürkü kızıma. Ben dedim onu kurtarmaya gidiyorum. Bu üst yol var. Şu Haluk yolu derler. Bu üst yol var. O yoldan doğru geldim geldim. Şuradan doğru indim. Buradan doğru cezaevinin oraya indim. Arkamdan benim yeğen var, operatör, kepçeci. Ben şuraya geldim. Oradan bir tane halat buldum. Halatı bağlayıp şuraya belime. Oradan doğru ben yüzerek geçerim dedim. Hani bura biraz su durgunuydu. Yani bu şekilde ağaç da yoktu. Ondan sonra Baktım benim yeğen geldi. Allah yapacak operatör. Burada da Allah yapacak belediyenin kepçesi anahtar üzerindeymiş. Büyük kepçe. Arabanın kepçeyi çalıştır oğlum dedim. Belediyenin kepçesini çalıştırdı. Ondan sonra buraları açtı. Buraları açtı. Önümüzü açtı biraz ama kepçenin yarı belinde su. Büyük devasal kepçe. Kepçeyle beni çocuk buraya kadar götürdü. Şuraya kadar. Tam, tam buraya kadar. Bak kepçenin izleri burada. Kepçeyi buraya kadar götürdü. Tam buraya kepçenin ağzından doğru benim de ip bağlı. Buradan doğru şu ağaç var. Şu ağacın üzerinden doğru yürüyerek yürüyerek balkonun kenarına kadar geldim. İşte ayağım altında dal gibi bir şey vardı. Ona bastım. Ayağım altı boşa çıktı. Boşa çıkınca aşağı sarktım ben. Bir elimden kaldım. Baba dedi gidiyoruz dedi. Tamam mı kız? Korkma kızım dedim. Sen beni kurtarırsın dedim. Öbür elini uzat dedim. Öbür elini de kaptım bir elimden. Sıkı tuttum. Böyle biraz kendime geldim. Şöyle biraz dinlendim. O arada balkonun kenarı var. Şu şey balkonun. O balkonun kenarından kaptım. Oradan kendimi içeri aldım. Çocuk içeriden mahsur. Dış kapıyı açamıyor. Çelik kapı açıp dışarı çıkamıyor. Su basmış. Neyse kapıyı kırdım. Kızımı yukarıda arkadaşımın kızı vardı. Öğretmen bir kız hanımefendi. Onun evine çıkardım. Allah razı olsun. Bu birinci katta 5-6 aile vardı. 6 aile var. Onları da çıkardım. Halbuki genç insanlar o kapıyı kırıp çıkamamışlar. Nasıl kıramadılar anlamadım. Dışarıdan vura vura ayaklarımdan o çelik kapıyı kırdım. Onları da çıkardım. Onları da yukarıda bir komşu aldı sağ olsun. Allah'ım kimseye yaşatmasın. Kimseye evlat acısı vermesin.
Peki abi ne hissettiniz bir baba olarak çocuklarını?
Baba olarak sevinemedim. Niye sevinemedim? Kızımın çok sevindim. Tabii çocuklarımı kurtardım ama çocuğumun yanındaki kız, Gizem kızımız çok şeker bir kızıydı. Çok Allah durağı mekanı cennet olsun. Yani öldü. Yani öyle görünüyor şu anda yok. Gerçekten söylüyorum. Bir Allah yardım etti. Benim şeyim değil o. Rabbimin bir mucizesi yani. Benim oraya gitmem. Ya su ya, buralar su, resmen su ya. Anlattım mı? Buradan geçmek mümkün değil ya. Hiçbir kimse, bak o cezaevinin belediye garajı var orada. Oralar suyu dolduğu gibi.